Gel. Gel Camakon. <laughs> Camakon gel. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu manyağı çözdüm tabi. Elimde gezdireceğim. Bu deli ya bu. Sabah Periz Bey'i bıraktık. Gitti Periz Bey'le kavga etti. Yani Beraz'ı biliyorsunuz, Beraz çiftlikteki köpeklere karışmıyor. Gene iyi sabretti. Ama o durmayınca tabi kavga ettiler. Tabi bazı izleyicilerimiz şöyle dedi, bazıları böyle dedi, bazıları öyle dedi. Vallahi arkadaşlar, sizi tatmin etmek için bu köpekleri, yani kusura bakmayın, asla birbirine zarar vermelerine izin vermeyeceğim. üç beş saniye kavga ediyorlar, ayırıyorum. Kalkıp da o yener, bu yener şeyine girip de bu köpekleri asla. Yani şimdi bıraksam var ya, birbirlerini mahvedecekler. Niye, ne gerek var yani? Niye öyle bir şey yapayım yani? Beraz yenmiş, bu yenmiş. Yani ben onun şeyinde değilim ki. Köpek cesur mu cesur, tamam, benim için bitmiştir yani. Bu da bu kadar, bakın. Aha. Alıştılar. Beraz'ı biliyorsunuz. Beraz'ı bilmeyenler. Beraz, bu zincir var ya, çok kötü beline dolandı Beraz'ın. Yani acayip kötü dolandı Beraz'ın. Ben hemen koştum, orada video izlemedim bile. Vallahi billahi ben videoyu izlemedim. Yani o tutmuş, bu tutmuş, hiç izlemedim. Direkt o an korktum ben, dedim Beraz bu köpeği bozacak. Zaten bozulursa bitti yani, köpek daha yeni gelmiş. Kur'an bıraksaydım, Beraz eğer tutsaydı bunun özgüveni giderdi. Daha toparlayamazdım ben bunu. Yani bunu bilmeyen arkadaşlar var. Yani zincir Beraz'a dolandı. Beraz'ı engelledi. Allah'tan öyle bir şey oldu. Yoksa Beraz eğer bunu tutsa ya tutsa ne olacak? Bozsa ne olacak? Köpek yeni gelmiş, özgüveni yüksek. Abi niye öyle bir şey yapayım ya? Niye bırakayım da birbirlerini mahvetsinler? Neyse neyse. Yalnız var ya, at gibi deli. Ya çok özgüvenli bir köpek. Cesareti acayip yüksek bir köpek. Yani o yüzden bozulmasını asla istemiyorum. Asla. Beraz'ı biliyorsun, Beraz tepesi atınca Beraz yani çok sinirleniyor. E niye öyle bir şey yapayım yani? E bir de yazın. Oo, demo böyle. Tamam. Yalnız var ya, bu direkt Karabaş'a hücum ederse ip yetişir.
Tamam. <laughs> Aynı at gibi yürüyor yemin ederim. Tamam. Tamam. Kur'an bu çok sıkıntılı. Bu deli çok sıkıntılı. Bunu nasıl yapacağız? Bilmiyorum. Ama çok sıkıntılı yani. Fırsatını bulduğu gibi çöküyor yani. <laughs> Dımaya bak dıma. Tamam tamam tamam. Gel gel seni öbür taraftan dumanın yanına götürelim. Şimdi bir şey olur. Karabaşa atak yapar. Direkt birbirlerine girerler vallahi gel. La gel. La gel. Gel seni camoka seni. Seni manyoka seni. Gel manyoka seni. Ya yeni gelmiş köpek. Özgüveni yüksek. Belki yani bugüne kadar karabaş, beraz, duman gibi köpeklerle karşılaşmamış. Yani bir özgüveni kırılırsa belki bir daha toparlayamayız. Abi niye öyle bir şey yapalım? Gözünüzü seveyim ben. Yan yana getiriyorum, bir şey olsa da anında müdahale ediyorum. Yani arkadaşlar benden o aldı, bu aldı, şu aldı, o alır demeyin. Çünkü ona müsaade etmem. Yani müsaade etmem hiçbir zaman. Yani sırf bakalım hangisi daha iyi, hangisi yener diye bırakıp da yani yok abi ben onu yapamam yani, kusura bakmayın. Gene uğraşan ben olurum. Burada bir köpeğin yarası oluyor. Hem de yaz ayında hani iyileştirmek ne kadar sıkıntısız biliyor musunuz? Vay vay vay. Tamamdır. Yalnız hiç duman herlamadı, gördünüz mü? Deli. Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam. Vey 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 yok yok yok. Tamam. Birden çekince de sıkıntı. Tamam. Kur'an dumu kulağa yapışır. Gel gel gel. Gel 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 gel. Tamam. Yok abi bu deli var ya, bu deliyi biz hiçbirinin yanına bırakamayız. Çok kötü birbirlerine girerler. O belli oldu. Gel gel. Gel uzaklaştırayım. Peki biz seni nasıl alıştıracağız bunları he? Sen her önüne gelene sataşıyor he. Sen her önüne gelene sataşıyor he. He Camoka Bey?
Vay vay vay. Acayip güçlü yok. Yok, daha artık senin Dumo'yla o kadar yakına götürmeyeceğiz. Tamam. Bak Duman kendi alanına çekmeye çalışıyor. Görüyor musun? Yok ben gitmem gelmem Dumo. Sen tuzağına düşmeyiz Dumo. Dumo. Sen bizi kandırıyorsun. Gel. Gel gel gel. Anca bu şekil. Anca bu şekil. Gel şu yukarıdan Karabaş'ın yanına gitmeye çalış. Yukarıdan. Baba oğul. Seni <laughs> araya almasınlar. Nedense Kırço pek sesini çıkartmıyor gibi. Gel gel, nereye gidiyorsun yok gel. Gel yavaş yavaş. Yalnız var ya yani böyle hücum etsem var ya, yani hepsine dalacak bu deli. Ha, tabi zamanla bunu ben istesem de istemesem de bunlar birbirlerini tartacaklar, şey yapacaklar. Kimin ne olduğu ortaya çıkacak. Tabi o zamana kadar benim Camoka'ya dikkat etmem lazım. Çünkü şu an özgüveni yüksek ve buradaki bütün köpekleri kendine rakip olarak görüyor ve direkt saldırıyor. Ha, zamanla bu değişecek. Ya kabul edecek ya kabul ettirecek kendini. Bak Periz'e bakın, sabah kavga etmişler yine Periz yani hiç şey yapmıyor. Biraz çok dostane yaklaşıyor. Yine de ben işimi garantiye alayım. Gel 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 gel. Ya fazla Harço'ya yaklaşma. Şimdi Harço'nun da sağ solu belli olmaz. Gerçi bunun sağ solu belli olmaz. Bu, bu durmuyor. Ha, ne şey yapıyor. <laughs> İki ön ayağında da yaralar var. Tentürdiyot döktüm. Tamam. Deli. Kur'an bizim Karabaş vardı, bu ikincisi oldu. Şurası orta mesela. Şu an duman yanına gitse bak. Dumanı görüyor musun? Bak zinciri nasıl ayarlamış. Yani bir şey olduğunda hemen atlayacak yani. Kendine zincir mesafesi bırakıyor. Tabii ben de bunu yemem. Demo Bey seni manyak, bak kendine zincir mesafesi bırakıyor.
Gel. Çok yordun beni. Nisko'ya alışmış sanki ya. Ya bak bu, bu şekilde gitme. Bu şekilde niye bu kadar sert davranıyorsun? Biz bu deliği nasıl alıştıracağız ya? Ama alışacak bak. Evet, Beraz'la kavga etmiş. Yalnız şu an sanki Beraz'a da bayağı alışmış gibi. Bak Beraz hiç yani hiç bak onunla kavga etmiş gibi bir izlenim vermiyor ha. Ya var ya Beraz, sen Beraz'ın kıymetini bil yani. Camekan. <laughs> Camaloko gel buraya. Yok, bu hiç dostana yaklaşmıyor. Bak ben size diyeyim. Evet, Beraz dostana yaklaşıyor ama bu hiç o izlenimi vermiyor. Oyla Nisko birbirlerine biraz gıcık kapıyorlar. Onu Alfa'yla nasıl tartıştıracağız? Alfa bunu yer. Ya gel gel gel. Vallahi billahi. Vey, parmaklarımı koparttın. Nasıl itiyor deli ya? Seni bırakalım mı? Zeyno Hanım. Dur Zeyno'yu bırakalım. Tamam tamam Zeyno sen de. Gel biraz geç dolaş. Seni gel. Gel gel gel. Bak hala görme. Ay yeni gördü seni. Zeyno'nun kalınlığını görüyor musun? Camekan bile <laughs> yanında zayıf kalıyor bu delinin. Koş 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 koş. Koş Zeyno koş. Ya bu şekilde çok yorucu oluyor ama maalesef yani dediğim gibi bırakamam. Hani elimde tutmam lazım. Bu sefer zincirde başka köpeği bıraktığım zaman yanına gidince de kavga ediyor. Yani dediğim gibi bu sefer daha kötü olur. Tamam. Zeyno sinirli. Tamam Zeyno Zeyno. Ya şuna bakın. Zeyno kendini yani böyle yere çömelerek gidiyor. Niye öyle yapıyor onu da anlamış değilim. Yani istese kendini çok daha yüksek gösterebilir ama böyle çömelerek gidiyor. Ben onu da anlamış değilim.
Aslında gölgeyle kavga ettikten sonra o biraz öyle oldu. Yoksa bu şekilde değildi. İyi. Bakın çömelerek geliyor. Çöm bak. Demek istediğim şey o çömeliyor yani. Bey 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 bey. Ulan yavaş. Ulan bu iki deliği biz nasıl <laughs> yanına getireceğiz? Vallahi bilmiyorum. Yalnız bu çok şey ya bu. Bey. Görüyor musunuz? Sırf dişi var diye Beraz'a nasıl atak yapıyor? Yok öyle. Beraz hiç arlanmıyor ona. Yemin ederim var ya sen sen bak ileride Beraz'ın de, değerini anlarsın da. Ya da <laughs> Beraz'ın dostluğunu çok ararsın. Bak ben sana diyeyim. Yapma onu. Yani Periz Bey'le düşman olma. Pars. Çimene falan da ancak böyle elinde götürebilirim. Başka türlü de götüremem. Bir koyunlara moyunlara hiç alışmamış. Hiç hiç. Yani koyuncu köpek değil. Hiç alışmamış. Belki giderse de koyunları kovalayabilir. Oynayabilir. Gel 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 gel. Sen o kemiği nereden buldun ya? Oo, abi çenesi bayağı kuvvetli yalnız ha. Sen canın kemik mi istiyor? Yok. Bir süre buna etmet vermeyeceğim ya. Yani vereceğim de o kadar değil. Şu ayakları ayakları bir düzelsin. Sırtı da galiba. Bilmiyorum, tüy dökmüş artık. Bilmiyorum, orası biraz böyle bana kül rengi gibi oldu. Biraz hiç hoşuma gitmedi orası. Yarın veya öbür gün bir çimene götürseydim şu tüylerini müylerini bir güzel temizleseydim çok güzel olacaktı. Değil mi Zeyna? Zeyna, Camoka. Bugünlerde getirdiğimiz köpeklerin siması <laughs> Zalo Ağa'ya benziyorlar. Ulan o kemiği nasıl parçaladın yedin sen ya? Aferin, hadi gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel o ipi gene nasıl ayağına dolamayı başardın? Oy vey. Dur dur dur. Gel buraya.
Ben sanki Nisko'yla az önce oynuyorlardı gibime geliyor. Tabi gene de bunun sağa solu belli olmaz. Nisko Bey'le birbirine girmesinler çünkü o Nisko'yu bozar. Ne olursa olsun Nisko yavru. Yani yavru derken daha bir yaşında bile değil. Hadi bir yaşında olsun. Tam böyle en iyi dönemi böyle Camoka gibi bir köpek tarafından ya da Duman Karabaş gibi köpekler tarafından tutulursa hani özgüveni gidebilir. Aha. Kendi suyun var, içmiyorsun. Bak, tertemiz kova, mükemmel bir su. Ama gelip Nisko'nun suyunu içiyorsun. Seninki de tercih meselesi herhalde. Camoka Bey. Pepe pepe. No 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 no. La gel. Pan nasıl şeye girmiş görüyor musunuz? Nasıl? Hemen savunmaya geçiyor. Pih. Pani onun suyunu içiyor mu diyemiyordu. Ne yapıyorsun sen? Deli misin sen? Gel. Gel seni bağlayayım. Kur'an kolumu. Ah. Kolumu yordun hadi. Evet vallahi arkadaşlar ben bundan daha fazlasını şu an yapmaya korkuyorum. Yani köpekleri bırakmaya korkuyorum. Yani çünkü köpekler onun yanına gittiği gibi karışıyor bu. Yani bu zincirdeyken olmuyor, zincirsiz olmuyor. Onları bıraksam olmuyor. Bunu bıraksam hiç olmuyor. Çok karışık bir şey ya. Normalde getirdiğim köpeği bırakıyorum. Buralarda dolanıyor bak. Hiçbir zaman diğer köpeklerin yanına gitmeye çalışmıyor. Bu büyük ihtimalle gider. Denemedim ama gider bu. E diğer köpekleri bıraktığım zaman bunun yanına gelsin zincirde kavga ederlerse bu sefer yani çok farklı şekilde yorumlanıyor. Yani inanın ilk defa ne yapacağımı şaşırdım. Ha ya o suyun var, tertemiz suyun var. Yani neden gidip paninin suyunu içiyorsun?
Aferin gel. Gel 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 gel. Gel gel benim yanıma gel. Camoka biraz bana yaklaşır mısın? Hadi hadi. Ya hadi Camoka ya. Yapma şunu işte daha. Gel çabuk. Gel gel. Şunu biraz daha çekeyim. Şöyle. Gelsin de şunu. Ah. Dur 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 dur. Bekle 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 bekle. Bekle bekle. Hah. Tamamdır. Deli. Psikopat. Ha? Suyunu iç ya. Güzel güzel. Camoka Bey. Evet, akşam serinliği. Şimdi ne yapacağız? Manyakların yemeğini vereceğiz. Akşam serinliğinde yesinler. Değil mi Rizo? Değil mi Rizo? <laughs> Perizo, per Perizo. Kıço. Hop kıço. Sen onu nasıl her defasında sökmeyi başarıyorsun? Yerinden çıkartmayı başarıyorsun onu da bilmiyorum. Kolke, kolkelerin gücü adına. Bu ikisi çok tehlikeli. Vallahi bu ikisi birlikte hareket ediyor bu ikisi. Sıkıntı, bunlara dikkat etmek lazım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi yemeklerini vereceğim bunların. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Zeyna gel. Gel sen de kulübe alayım Zeyna. Hele hele şuna bakın hele. Hadi Zeyna gel. Gel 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 kuş kuş kuş. Aferin Zeyna, aferin.